Arkadaşlar merhabalar, kütüphanemize hoş geldiniz. Bugün Milet Akademi'de size gerçekten hepimizin içine bulaşan hatalı bir düşünce yapısından bahsedeceğim. Sınav yılında özellikle öğrenciler bunu çok fazla yaşıyor. Bu yüzden birazcık bunun detayına inmek ve konuları tam bitirme yanılgısının ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Bu videonun ilhamı da şuradan geldi. Kendi öğrencilerimizden sürekli hani geri dönüş alıyoruz, onlarla konuşuyoruz, istişare ediyoruz ve birkaç tanesinden de şöyle bir şey duyuyordum sürekli olarak. Tabii bu çoğu öğrencide oluyor ama bazılarının seviyesi değişiyor. Diyor ki öğrenci mesela, ya hocam şu konuyu çalıştık ama tam bitti mi emin değilim. Hani daha fazla çalışmak istiyorum diyor. Tabii ki daha fazla çalışmak iyidir. Hani <laughs> mutlaka o konudaki hani veriminizi arttıracaktır ama her konuyu çok fazla detaylı çalışamayız. Yani o kadar vaktimiz yok. Ya ben de isterim her konu mükemmel çalışılsın ama vaktimiz sınırlı. Hepimizin 24 saati var. Hepimizin vakti sınırlı. Bu yüzden zaten olay burada. Bu kadar <laughs> anlatıyoruz. Birçok video çekiyoruz. Bütün videolara bakın. Her videoda hani hep aynı şeyi söylüyorum. Verim, verim, verim. Yani bizim verimi arttırmamız lazım. Kalan zamanda ne yapabiliriz? Elimizden gelenin en iyisini nasıl yapabiliriz? Bunu düşünmemiz lazım. Hepimizin zamanı çok değerli. O yüzden burada gerçekten dikkat etmemiz gereken bir yanılgı var. Bundan bahsetmek istiyorum ve bunu nasıl açıklayacağım? Şimdi ona geçelim. Şimdi arkadaşlar genelde şöyle bir yanılgı var. İşte konular bitmedi. Hocam şunu çalışacağım, bunu çalışacağım. Yani son bir aya kadar bir konuları bir bitirme derdiyle görüyorum öğrencileri. Sonra bakıyorum hani öğrenci normalde konuları bitirebilecek, hani aslında zaman olmadığından bitiremiyor değil ya da geç başladığından bitiremiyor değil. Yani konuları çok fazla uzatıyor. Şimdi mesela ne yapıyor? İşte TYT'yi bitiriyor mesela. Sonra diyor ki kendi kendine, ya benim TYT netlerim çok düşük. Ben gideyim baştan sona bir TYT daha çalışayım. Bir TYT matematik daha çalışayım mesela. Bir kitap daha çözmeye başlıyor. Bir yandan ayt çalışıyor bu sefer. Bu sefer ayt aksamaya başlıyor. Sonra ayt matematiği bitiriyor mesela işte ya da ayt derslerini birlikte götürüyor. Sonra bir bakmış bu sefer ayt fizikten patlamış tekrardan. Hani kontrol olmadığı için, herhangi bir tekrar mekanizması olmadığı için, bu arada tekrarı nasıl yapacağınızla alakalı çok güzel bir videomuz var. Sistemli tekrar nasıl yapılır diye. Onu da kartlara koyacağım. Hani eğer tekrar hakkında bir bilginiz yoksa düzenli tekrarı rutin bir şekilde nasıl yapabilirsiniz? Bunu da zaten o videoda anlatıyorum. Siz öğrenciye baktığımızda biz mesela doğru düzgün tekrar yapmıyor. Yani deneme çözmüyor. Bitirdiği derslere bakmıyor. İşte belli bir şey çalışıyor. Bu sefer ilk konular kaymaya başlıyor. Konu çalışmasını çok uzun tuttuğu için konuları hiçbir zaman bitiremiyor. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Konular hiçbir zaman %100 bitmeyecek. Bunu bir anlayın. Bunu bir kafanıza sokmanız lazım öncelikle. Hani konular bitmiyor. Yani bitmiyor. Hani onu çalışıyorsunuz, buradan hata yapıyorsunuz. Bunu çalışıyorsunuz, oradan hata yapıyorsunuz. Bir gün fullleyebilirsiniz. Gerçekten derece yapacak arkadaşlar vardır belki bu videoyu izleyen. Bir gün fullleyebilirsiniz. Bütün konular bitmiş demektir. Ama başka bir deneme çözseniz muhtemelen orada bir yanlışınız çıkacak. Hani full çekmeniz çok zor. Konular bitmiyor arkadaşlar. Hani bunu bir aklımıza sokmamız lazım. Konular %100 bitmiyor. Neden bitmiyor? Bir yerde patlıyoruz. Sizin yapmanız gereken şey arkadaşlar, elinizden geleni yapmak.
Ondan sonra geçmek. Hani bunu anlamanız lazım. Çünkü bunu yaparken çok vakit kaybediyoruz. Öğrenci mesela diyor ki ya hocam şu oturmadı, işte bana bir hafta daha verin, şunu da çalışayım. Yani bunu dediğin zaman ne oluyor biliyor musun? Direkt bir hafta kaybetmiş oluyorsun. Çünkü şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Bir tane de örnek vereceğim. Buradaki yeterli vakti ver. Diğer konuya geç. Hani bunu nasıl yapabiliriz? Nasıl uygulayabiliriz? Neden bir konuyu çok fazla çalışmak verimsiz? Ondan bahsedeceğim. Şimdi örnek verelim arkadaşlar. Örnek verdiğim ders mesela tyt fizik. Tyt fizik, hepiniz TYT'ye giriyorsunuz. Bu yüzden TYT'den örnek vermek istedim. Tyt fizikten mesela 7 soru var. Şimdi arkadaşlar toplamda biz burada birçok soru tipi görüyoruz değil mi? Hani mesela tyt fizikten soru tiplerini sıralayacak olsam ben yaklaşık hani 500-600 tane belki soru tipi çıkabilir yani. Her bir soru tipini örnek versek, ayırsak böyle bayağı bir soru tipi çıkar. Şimdi bu soru tiplerin ortalama hani mesela çıkan soru tipi sayısını ben 7'ye indirdim, tamam mı? Hani denemede de zaten 7 tane soru var. Şimdi siz konuya mesela hiç çalışmadınız diyelim, tamam mı? Sadece bir 9-10'dan mesela birazcık hatırlıyorsunuz tyt fizikten %10 falan hatırlıyorsunuz diyelim. Şimdi %10'unu hatırlıyorsanız konunun 7 tane soru tipinden mesela 7 tane sorudan 1-2 tanesini belki yapabilirsiniz. Mesela bu neden biliyor musunuz? Mesela 2 sene aslında ders dinlediniz değil mi? Hani neden %10? Çünkü arkadaşlar biz bir kitabı okuduğumuz zaman hemen %100'ünü anlamıyoruz. Hani öyle bir şey yok. Bir kitabı okuyun. Mesela birileri size soru sorsun. Çok kilit soruları cevaplayabilirsiniz ama muhtemelen çoğu soruyu cevaplayamayacaksınız ve tam olarak da hatırlamanız gerçekten zor olacak. Belki hani o basit soruları cevaplayabilirsiniz. Hani basit mesela ana karakterlerin isimleri gibi, işte tarihler gibi şeyleri ama iş komplike ezberlemeye gidince maalesef bu mümkün değil. Konularda da böyle arkadaşlar. Siz ilk çalıştığınız zaman hemen böyle bir %100'ünü falan anlamıyorsunuz. Bunu bir anlamanız lazım. Şimdi biz bir çalışma yapıyoruz mesela. Diyelim ki biz ilk olarak bir kendimiz çalıştık. Hani dershaneye gitmiyorsun, okula falan da gitmiyorsun mesela diyelim. 9-10'da bir çalıştın. Şimdi de TYT'ye tekrardan yazın başladın diyelim. Tyt fizik çalışıyorsun. Konulara böyle bir baktın genel olarak mesela birazcık çalıştın diyelim. Bu rakam %30'a çıkabilir. Bu senin ilerlemen, tamam mı? Tamamen derslerdeki ilerlemene bakarak söylüyorum bunu. Artık soruların işte önüne 7 tane soru tipi çıkıyorsa, 7 tane soru çıkıyorsa artık 2 tanesini, belki 3 tanesini, belki 1,5 tanesini ortalama mesela diyorum. Ortalama net olarak 7 soruda işte 1,5, 2, 2,5 netler yapabilirsin artık. Ondan sonra bir çalışma daha yaparsın. Bu rakamı sen %50'ye doğru çıkarsın. Hani konulardaki ilerlemen, hani o tyt fiziğe hakim olma sürecinden bahsediyorum. Buradaki verdiğim yüzde tamamen bunu ifade ediyor. Ondan sonra işte 7 tane soru varsa artık 3 tanesini, 4 tanesini yapmaya başlarsın. Ortalama netin 3'e 4'e çıkar. Ondan sonra mesela artık sınava 4-5 ay kalmıştır. Tyt fiziği yine baştan sona bir çalışmak istiyorsundur. Orada tekrardan bir çalışırsın. Bu sefer de mesela bu rakam %75'in üzerine çıkar. İşte 75'ler, 80'ler, 90'lar mesela konuya gerçekten hakim olduğunuzu hissettiğiniz, derse gerçekten hakim olduğunuzu hissettiğiniz zaman olabilir. Burada da mesela işte 7 sorudan artık 5 net, 6 net, bazen fullerseniz 7 net yapabilirsiniz. Bu duruma geleceksiniz. Şimdi arkadaşlar biz bu çalışmayı yaparken ne kadar verim alıyoruz? İlk başlarda ve sonlarda ne kadar ilerliyoruz? Biraz buna bakalım.
Biz baktığımız zaman arkadaşlar emin olun bunu birçok kez yaptık. Birçok farklı ders olsun, birçok farklı konuyu olsun, birçok öğrencide denedik. Hani belli bir çalışma yapıp. Mesela ortalama bir konu için ikişer saatlik çalışmalar yapıyorduk. İlk çalıştığımız zaman arkadaşlar çok verimli oluyor. Gerçekten hani bir anda burada yüzde, hani konudaki ilerlemenizi yüzde olarak veriyoruz. İşte %100'e doğru gidiyor işte. Burada da süreç. Burada hani bir çalışma olarak düşünebilirsiniz. Bunu yaptığınız çalışma olarak düşünebilirsiniz. İlk başlarda çok hızlı ilerlerken konuda mesela fullemeye yakın giderken bir müddet sonra arkadaşlar tıkanıyorsunuz. Yani siz kafanızda bir algı var ya, o algıyı hani yok etmeniz için bunu anlatıyorum zaten. Hani konuları tam bitirme algısı. Şimdi siz arkadaşlar hani konuları belli bir ilerledikten sonra bu konuyu takıntı haline getirirseniz bu sefer verim alamamaya başlıyorsunuz. Şimdi şöyle düşünün. 2 saat çalışıyorsunuz, konunun %50'sine hakim oluyorsunuz. Örnek verelim mesela. Hani hedefiniz yüksek olabilir, olmayabilir. Hani bu değişir kişiye göre ama atıyorum 2 saat çalıştınız, %50'sine hakim oldunuz. Bir 2 saat daha çalıştınız. Bu rakam %50'den %75'e çıktı diyelim. Güzel. 4 saat çalıştınız, okey. Ama siz ondan sonra o 4 saatten sonraki çalışmanızı yapıyorsanız bu arada ikişer saatler 4 saat falan, bu tamamen örnek. Hani her konuya göre değişir bu. Hani trigonometri için hani tabii ki 4 saat çalışarak bu kadar ilerleyemezsiniz. Ama TYT'de küçük bir konu için bu kadar çalışarak çok rahat bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Bu rakamlar tamamen örnek. Hani siz konuya göre onu kendiniz düzenlersiniz. 2 saat çalıştınız, %50'ye geldiniz. 2 saat daha çalıştınız, %75'e geldiniz. Arkadaşlar artık başka eksiğiniz varsa, başka derslerden net kaçırıyorsanız gidin onları çalışın. Hani bu konu artık olmuştur. Hani bu konuda siz hani pastanın büyük bir kısmını aldınız. Bu dersten pastanın büyük bir kısmını aldınız. Hani artık 7 sorudan 5-6 tane yapabiliyorsanız artık burada daha fazla kasmaya gerek yok. Daha fazla buradaki o konudaki soru tipleriyle cebelleşmeye gerek yok. Siz gidin arkadaşlar o %10'larda olan, %30'larda olan bir konu varsa sizin ilerlemeniz olarak söylüyorum. Gidin onları çalışın. Onları 75-80'e çıkartmaya çalışın. Mesela bu gerçekten çok önemli bir durum. Çok vakit kaybediyorsunuz, görüyorum. Hani 2 saat çalışıyor, %40 ilerliyor. 2 saat daha çalışıyor. Bu sefer yine 2 saat çalıştı ama bu sefer %25 ilerliyor. Bir 2 saat daha çalışıyor. Bu sefer de %5 ilerliyor. Hani bu durum böyle ilerliyor arkadaşlar. Hani sizin veriminiz bir müddet sonra azalma eğiliminde. Bu yüzden çalışmanızı yaparken yeterli vakti verin. Sonra diğer konuya geçin. Çok fazla o konuyu ya da o dersi takıntı haline getirmeyin. Öncelikle buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de şuna değineyim, ekstra olarak söylüyorum. Bazı öğrencilerde de şöyle bir şey var. Mesela %10'da bu sefer bu öğrenci diyelim. Hani gerçekten zorlanıyor. Hiç yapamıyor o derste ya da konuda. Birazcık çalışıyor. Aslında ilerliyor. Yani %30'a çıkıyor mesela. Ama ilerleyemedim sanıyor, pes ediyor, bırakıyor. Yani emin olun yaptığınız her çalışma sizde bir ilerleme kat ediyordur. Hiç merak etmeyin. Ama siz bunu rakamsal olarak hani böyle bir grafikle biz bunu sunamıyoruz maalesef. Hani bunu bilmeniz çok zor. Hani düzenli olarak mesela deneme çözmeniz, o konudan test çözmeniz gibi şeyler lazım. Hani bunu ölçmek gerçekten zor.
Ama emin olun yaptığınız her çalışma, sıkılarak o konuyla işte ya da dersle cebelleşerek yaptığınız her çalışma, özellikle mesela hani bunu matematikte örnek verebilirim. Matematikte öğrenciler zorlanıyor ya, yapamadım deyip pes ediyor. Uğraşın arkadaşlar. Hani siz %10'dan %25'e, %30'a çıkmışsınızdır ama farkında değilsinizdir. Biraz daha çalışırsanız bu rakamı 40'a 50'ye çekebilirsiniz. O zaman bir şeyler değişmeye başlayacak. O zaman biraz daha hakim olmaya başlayacaksınız. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bu gerçekten bayağı bir önemli konu. Buna bugün değinmek istedim. Siz eğer böyle bir yanılgı içindeyseniz, böyle bir vakit kaybı içindeyseniz bir an önce bunu düzeltin. Her konu için ya da her ders için yeterli vakti verin. Ondan sonra hemen diğer konuya, daha eksik olduğunuz, daha fazla net kaybettiğiniz ders varsa hemen ona geçin. Arkadaşlar son olarak siz mesela yaptığınız bir hata var mıydı? Çalışma yaparken ya da planınızı hazırlarken işte hani sürekli sıkıntı çektiğiniz, bu kendi soyut bir problem olabilir ya da bu şekilde bir problem olabilir. Bunları yazın mesela, diğer arkadaşlarımız da yararlansın. Hani kendi probleminizi yazın, diğerleri de kendi problemlerini yazar ve bunu nasıl çözdünüz, bunu nasıl çözebilirsiniz, birbirinize yardım edin. Biz de hani elimizden geldiğince bunları cevaplayacağız. Bize de soru sorarsanız mutlaka bunları cevaplıyor olacağız. Anlatacaklarım bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi eğer beğeniyorsanız, beğenmiyorsanız da dislike atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.